Bu dersimizde Oracle veri tabanında ve SQL standartlarında mevcut olan update ile veri güncelleme inceleyeceğiz. Update sorgusunun anlamını öncelikle şurada yazdığım gibi okuyalım. Update operatörü bir tablodaki kayıtları güncellemek yani yenileriyle değiştirmek için kullanılır. Eskiden var olan örneğin first name yani adı Ali olan bir değeri adı Veli haline getirebiliriz. Yani değişiklik yapabiliriz. Bu şekilde değişiklikleri update ile gerçekleştiriyoruz. Bu SQL standartlarında mevcut olan bir yapıdır. Yani tüm veri tabanı yönetim sistemlerinde, tüm programlamalarında, tüm veri tabanlarının tüm programlamalarında bu mevcuttur. Hepsinde bu sintaks yani söz dizimi çalışır. Şimdi bunun temel sintaksını inceleyelim, söz dizimini. Şu şekilde update ile başlıyor. Update'ten sonra hangi tablo üzerinde update yapacaksak o tablonun adını yazıyoruz. Daha sonra set keyword'unu kullanıyoruz. Set şu anlama geliyor. Bu değeri bu sütundaki bu sütunu şu değer ile değiştir anlamına geliyor. Burası değiştirilecek kısım. Yani set ile bir örneğin kolon adı veriyoruz ve orada karşılığında vereceğimiz value yani değeri oradaki kolondaki değerle değiştiriyoruz. Değiştirme işlemi burada gerçekleşiyor. Daha sonra where kısmı opsiyonel olan where filtre kısmı gerçekleştiriyoruz. Burası gördüğünüz gibi kare parantezler içerisinde olduğu için zaten bu opsiyonel demek. Yani zorunlu değil. Örneğin bir tablodaki tüm isimleri ya da tüm departman ID'leri tek bir departman haline getirmek istersek burada where kullanıp tekile indirmeye gerek yok. Zaten tüm tablo üzerinde bu update işlemi gerçekleştireceğimiz için bu sefer where'siz yani opsiyonel olan kısmı kullanmadan bu şekilde set işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi bunun için temel bir tablo oluşturacağız. Daha önceki varsayılan olarak bize hazırlanmış olan gelen employees tablosunu kullanmayacağız. Bunun için create table copy emp adında bir tablo oluşturuyorum ve bu tablonun tüm değerlerini ve tüm yapısını da select yıldız from employees diyerek employees tablosunun yapısı ve içerisindeki verilerle eşleştiriyorum. Aynı şekilde bana kopyasını çıkaracak yani. Table copy created. Şimdi employees tablosunun aynısı tüm yapı ve içeriğiyle beraber, data ile beraber copy emp olarak benim kullanımıma hazır.
Şimdi onu bir sonraki örnekte kullanacağız. İlk olarak burada temel bir kullanımı inceleyelim. Ne demiştik? Update ve employees, yani update'ten sonra tablo adı yazıyordu employees olarak. Biz employees tablosunda işlem yapacağımızı belirttik. Hemen altında neydi? Set, yani ben hangi değeri değiştireceğim sorusunun cevabını burada belirtiyoruz. Bunun için set kullanıyoruz. Set'ten sonra hangi sütun üzerinde değişiklik, update yapacaksak o sütunu yazıyoruz. Ben diyorum ki Department ID sütunu üzerinde değeri 70 yapacağım diyorum. Yani Department ID'ndeki değeri 70 yapacağımı belirtiyorum eşittir işaretiyle. Daha sonra where filtresi kullanıyorum. Bunun amacı da şu. Bu Department ID'yi değiştireceğim fakat hangi değerin, yani hangi sırasındaki, örneğin tabloda 100 tane kayıt varsa bunun hangi satırındaki değerin Department ID sütununu değiştireceğimi buradan belirtiyorum where filtresinde. Burada da Employee ID'si 113 olanın diye bunu bildiriyorum. Yani Türkçe olarak şu şekilde özetleyebiliriz. Hani SQL'i karıştırmadan. Burada Employee ID'si 113 olan bir kayıt var ve o kaydın Department ID sütununu 70 olarak değiştirmek istiyorum. Bunun SQL karşılığı, SQL cevabı bu oluyor. Bunu çalıştırdığımız zaman evet, bir rows updated, yani burada Department Employee ID'si 113 olan, hemen şuradan Employees tablosunda bakalım bunu. Employees sütunu 113 Louis. Burada bakalım, şu an 100 yazıyor burada Department ID. Şu an refreshlemedim. Daha önce açıktı çünkü burası. Şimdi refresh ediyorum. Ve gördüğünüz gibi burası 70 oldu. Az önce burası 100'dü. Bu şekilde en temel update işlemi gerçekleştirmiş olduk. Şimdi farklı, az önce hazırladığımız copy emp tablosunda bir değişiklik yapalım. Bunu neden yaptığımızı anlayacaksınız. Bunda where filtresini kullanmayacağız. Buradaki opsiyonel kısmı kullanmadan yapacağız. Yani tüm tablo üzerinde bir değişiklik gerçekleştireceğiz. Onun için farklı bir kopya tablo üzerinde bunu yapmak istedim. Select yıldız from copy emp. Öncelikle çalıştırayım. Az önce hazırladığımız sorgunun sonucu bu gerçekleşti. Tablo oluşturuldu ve içerisindeki tüm veriler bize hazır hale getirildi. Şimdi burada update copy emp dedik.
Burada herhangi bir where filtresi yok. Özetle şunu belirttik burada. Copy emp tablosundaki department ID'lerin şuradaki tamamını 110 ile değiştir. 10 var, 20, 40, 70, 110 var, 50 var. Tüm değerlerin hepsi, buradakilerin hepsi 110 olmasını istiyoruz. Where filtresi kullanmadan bunu kullanırsak sonuç bu olacak. 107 rows updated, yani 107 satır değiştirildi. Refresh diyorum. Burada demenin bir anlamı yok çünkü yeni tablo üzerinde bunu yapmalıyız. Hemen bunu tekrar çalıştırıyorum. Copy emp. Gördüğünüz gibi department ID değeri 110 ile değişti. Hepsi 110. İşte where filtresi kullanmadan update kullanmak riskli. O yüzden ne yaptığımızı iyi bilerek update, delete cümlelerini kullanmamızda fayda var. Update'in riski bu. Where filtresi kullanmak en mantıklısı. İstediğimiz şartları where ile burada bildirebiliriz. Aksi halde tüm sütunları, yani tüm tablodaki tüm sütunları değiştirebilir bu şekilde. Update ile bir tablo üzerinde veri güncellemeyi öğrenmiş olduk bu şekilde.